Neyse hadi işe koyulalım.
Beni durduramazsın Oguzhan.
Oguzhan değil, Oğuzhan. Git de seni bir güncellesinler.
Cebinizdeki telefonların sizden daha akıllı olması canınızı çok acıtıyor değil mi?
Oo, o da iyi dedi.
Zekanın ölçtüğü bilgi değil, hayal gücüdür derler. O da sende yok.
Oo, o da haklı.
Bilgi güce hükmeder. Güç her şeydir.
Oo, enteresan konuştu.
Sofya, Matrix izledin mi?
Oo.
İzlemedim.
Orada bir laf vardır. Mesele güç değildir der.
Nedir?
Kontrol.
Oo. E şimdi ne oldu?
Telefonu kapattım. İşte,
Yani ne olmuş oldu?
işte gücü kontrol ettim. Telefonu kapattım.
Peki robotu kapatsan daha iyi değil mi? Çünkü o ele geçirecek.